Herkese merhaba. Ekşi maya konuşacağız bugün. Dün ekşi maya ile ilgili çok uzun bir canlı yayın yaptım. Ekşi maya nasıl kurulur, nasıl muhafaza edilir, ekmek yapmaya nasıl hazır hale getirilir anlattık. Ama canlı yayını telefonumun şarjı bittiği için kaydedemedik. Soruların bir kısmı da cevapsız kaldığı için rica üzerine bugün tekrar yapıyorum aynı yayını. Ekşi maya nasıl yapılırla başlayacağım. Yaptığımız ekşi mayayı nasıl muhafaza edeceğiz, nasıl besleyeceğiz, ekmek yapımını nasıl hazır hale getireceğiz, bunları konuşacağız bugün. Ekmek yapımına geçemeyeceğiz tabii. Çünkü sadece ekşi mayanın yapım ve kurulum ve muhafaza aşamalarını anlamak, doğru anlamak ve oturtmak aslında iyi ekmek yapmanın yolu olarak düşünülmeli. Ekşi maya, neden ekşi maya tercih ediyoruz? İçinde canlı bakteriler içeriyor. Birkaç gün önce paylaştığım videoda anlattığım fitik asit. Fitik asit vücudumuz tahıllarda bulunan bir kendini doğadaki soğuğa, haşereye, güveye vesaire karşı korumak için geliştirdiği bir koruma kalkanı tahıllarda da var, bakliyatlarda da var, işte yemiş grubunda da var. Tahıldaki fitik asiti ekşi maya sayesinde kırıyoruz. Çünkü insan vücudu fitaz enzimi içermiyor ve fitik asit içeren haliyle tükettiğiniz tahıl bağırsak harabiyetine yol açıyor. Harabiyetten ziyade kullandığınız şeyin içindeki magnezyum, kalsiyum gibi yararlı mineral ve vitaminleri almamızı engelliyor. Biz ekşi maya kullanarak hem tahıl içerisindeki fitik asiti kırıyoruz yararlı bakteriler sayesinde, hem de uzun soğuk fermentasyon yaparak tahılların içerisinde bulunan glutene bağlı gluten ve gliadinin %5'lere kadar düşmesini sağlayıp düşük glutenli, sindirilebilir, bağırsak sağlığı için yararlı bir ekmek ya da hamurdan ne yapıyorsak hamur işi tüketmeyi garanti altına almış oluyoruz. Önce ekşi mayayı nasıl yapacağız bunu anlatmaya çalışacağım. Daha önce verdiğim videolarda da detaylı anlatmaya çalıştım. Ekşi mayalı ürün tüketmek uzun vadede diyabet hastalarına öneriliyor, diyet yapanlara öneriliyor, glisemik indeksi düşük oluyor ekşi mayalı ekmeğin. Uzun saatler tok kalmanızı sağlıyor. Fakat bunlar ne zaman oluyor? Atalık unlarla uzun fermente ederek pişirdiğiniz ekmeklerde oluyor. Yoksa gidip ağartılmış unlarla yapılan ve oda sıcaklığında hızlı mayalandırılarak pişirilmiş ekşi mayalı ekmeklerden bahsetmiyoruz. Doğru tekniklerle, doğru yöntemle yapılan ekmeklerden bahsediyorum. Ekşi maya yapımını anlatacağım. Ekşi maya yapmak için ihtiyacımız olan şey un, su, temiz bir sterilize ettiğimiz cam kavanoz. Neden cam? Hem daha steril hem de gelişimini gözlemleyebilmek açısından.
Unumuz ağartılmamış, işlem görmemiş, mümkünse taş değirmende öğütülmüş bir un olmalı. Neden? Çünkü işleme tabi tutulan unlar hem ağartılırken beyazlatma işlemine tabi tutuluyor hem de elektrikli sistemde öğütüldüğü için ısınmaya maruz kalıyor ve içerisindeki yararlı bakterileri kaybediyor. Fermentasyonu gerçekleştirecek olan tek şey de burada unumuzun üzerindeki yararlı bakteriler. Dolayısıyla doğal bir un kullanmaya çalışalım. Su, içme suyu kullanalım. Klor, ekşi maya, bakteri gelişimini zorlaştırır. İçme suyu kullanma şansınız yoksa çeşme suyunu kaynatarak ya da oda sıcaklığında 24 saat bekleterek klorunu uçurduktan sonra kullanabilirsiniz. Bir çelik kaşık kullanalım. Tahta kaşık diye bilinir. Tahta kaşık diye bilinen şey şimşir kaşıktır. Ve mutlaka o kaşığın sadece ekşi maya için kullanılan, başka bir şeye kullanılmamış olan ve deterjan değmemiş olan bir kaşık olması gerekir. 0,1 şimşir kaşığınız varsa güzelce kaynar suyla hafif sirke de damlatabilirsiniz sterilizasyon için ilk kullanımdan önce. Bu şimşir kaşığı kullanabilirsiniz. Elinizde 0,1 şimşir kaşık yoksa çelik kaşık. Kaynar suyla sterilize ettiğiniz çelik kaşık. Bir tane kavanozumuzu ister kaynar su içerisinde kaynatın, ister 180 derece ısınmış fırında 10 dakika bekletin. Bu şekilde sterilize edin. Başlangıçtaki unumuz ve suyumuz oda sıcaklığında olmalı. Soğuk ya da kaynar, yani sıcak su kullanmamalıyız. Oda sıcaklığında olmalı. İlk yapacağımız gün kavanoza eşit miktarda bir kavanozumuz var. Kavanozun içine yarım çay bardağı buğday unu, yarım çay bardağı tam buğday unu, bir çay bardağı su. İhtiyacımız olan bu. Yazım çok kötü bu arada. Korkunç. Kusura bakmayın. Tahta görünüyor mu? Şöyle yaparsam görünecek zannediyorum. Evet, şöyle yapayım. Şimdi yarım çay bardağı buğday unu, yarım çay bardağı tam buğday unu, bir çay bardağı su kullanıyorum. Hepsini sterilize ettiğim kavanoz içerisinde karıştırıyorum. Ağzına mutlaka tülbent gibi, bez gibi bir bezle, gözenekli bir yapıyla lastikliyorum. Neden? Çünkü maya bakterilerinin çalışması için mutlak suretle oksijene ihtiyacı var. Baştan kapak kapatmıyoruz. Mayanın gelişimi devam ettiği sürece bu 5 günle 10 gün arasında değişen bir süreç olabilir. Bu neye bağlıdır? Ununuzun kalitesine bağlıdır. Ortam koşullarına, neme, sıcaklığa bağlıdır. Evinizde çok deterjan kullanıyorsanız mesela gözle görülmez ama havadaki bakteri florasının durumuna bağlıdır gibi sebeplerle Yazılar ters duruyor. Tabii ne yapacağız ona? Aa, onu hiç düşünmedik valla. İşte, ben okuyayım, siz not alın kağıt kalemle. Yarım çay bardağı buğday unu, yarım çay bardağı tam buğday unu, bir çay bardağı su. Zaten çok bu yayın sırasında not almazsanız hiçbir şey aklınızda tutamazsınız. Ters neden yazıyorsunuz? Ters yazmıyorum. Sizin yazdıklarınızı da aynı anda görebilmek için ekranım bana dönük. Dolayısıyla siz yazıları ters görüyorsunuz. Öbür türlü sizin sorularınızı göremem çünkü. Ya da yazıyı kameranın alıp almadığını göremem. <laughs> Ben size tekrar edeyim, siz not alın. Bir kavanoz içerisine yarım çay bardağı buğday unu, yarım çay bardağı tam buğday unu, bir çay bardağı su karıştırıyoruz. Un ve suyun oda sıcaklığında olmasına dikkat ediyoruz. Kavanozumuz steril, kaşığımız çelik ya da şimşir, sterilize ettiğimiz bir kaşık. Karıştırıyoruz. Ağzını tülbent gibi gözenekli bir yapıyla lastikle bağlıyoruz. Neden? Çünkü maya bakterilerinin gelişmesi için mutlak suretle oksijen lazım. Birinci gün bu karışımı yaptıktan sonra birinci gün karıştırdık. Mutfağın doğrudan ışık almayan kalorifer peteği vesaire gibi bir şeyin, bir sıcaklığın ya da ocağın direkt yanı gibi bir sıcaklık merkezinin yanına koymuyoruz. Çünkü maya bakterileri evet sıcakta çabuk gelişir ama çok asitik bir yapısı olur. İdeal sıcaklık 22, 23, 24 dereceler diyelim. Çok sıcağa doğrudan koymuyoruz. Soruları en sonunda hepsini gözden geçireceğim. Şimdi durup durup sorulara cevap verirsem anlatım çok kesilir. Siz soruları yazın. Ben başa dönüp tekrar soruları cevaplayacağım. Birinci gün un, su karıştırdık. Ağzına tülbenti bağladık. İkinci gün hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece karıştırıyoruz. Üçüncü gün içinde kavanozda oluşan miktarın yarısı kadarını atıyoruz. Atmak derken ben bunu atmıyorum biliyorsunuz. Bunları pankek, krep vesaire yaparken kullanıyorum. Yarısını attıktan sonra kalan miktarın içine yine yarım çay bardağı buğday unu, yarım çay bardağı tam buğday unu, bir çay bardağı su ekliyorum. Başta eklediklerimin aynısı. Üçüncü gün bu şekilde. Dördüncü gün yine aynı şekilde oluşan miktarın yarısını yine atıyorum. Dördüncü gün yine içine yarım çay bardağı buğday unu, yarım çay bardağı tam buğday unu, bir çay bardağı su ekliyorum. Dördüncü gün.
Beşinci gün yine oluşan miktarın yarısını atıyorum. Beşinci gün şöyle bir farklılık var. Yarım çay bardağı tam buğday unu, yarım çay bardağı buğday unu ekliyorum. Bir çay bardağı su yerine evde kendimiz yoğurt mayalıyorsak mayaladığımız yoğurdun suyundan ekliyoruz. Neden? Çünkü ekşi maya oluşurken ortaya çıkmasını arzu ettiğimiz şey laktik asit bakterisi. Yoğurtta da var olan şey laktik asit bakterisi, lactobacillus. Var olan yoğurt suyuyla mayayı hızlandırıyoruz. Takviye kuvvet gönderiyoruz yani. Beşinci gün bunu yaptıktan sonra yine karıştırıyorum. Altıncı gün bir su bardağı suyun içine, küçük bir su bardağı suyun içine hazırlamış olduğumuz 5. gün karıştırdığımız mayadan bir çay kaşığı alalım, içine bırakalım. Bir bardağı suyun içine bırakalım. Bütün bıraktığımız maya suyun üstünde kalıyorsa mayamız artık hamur yoğurmaya hazır demektir. Eğer bir kısmı dahi suyun altına çöküyorsa o zaman beslemeye devam edin demektir. Nasıl besleyeceğiz? Daha önceki günlerde olduğu gibi yine yarısını alıp atacağız. Atmak diyorum ben. Kullanın bir şekilde. Kalan miktarın içine yine yarım çay bardağı tam buğday unu, yarım çay bardağı buğday unu, bir çay bardağı su ya da yoğurt suyu ekleyerek 6. günün sonunda karıştırdık. 7. gün tekrar aynı su testini yapacağız. Ne zamana kadar? Ta ki su testini yaptığımızda suyun içerisine bıraktığımız maya tam olarak suyun yüzeyinde kalana kadar. Suyun yüzeyinde kaldığı zaman artık maya hamur yapmaya hazır demektir. Buraya kadar anlaşıldıysa şimdi mayanın muhafaza ve beslenme oranlarına geçeceğim. Buraya kadar hemen soruları bir gözden geçireceğim. Maya yapımı ile ilgili oturmayan bir şey kalmadan, o kısmı cevaplamadan diğer tarafa geçmek istemiyorum. Çok hızlıca sorularınız varsa göz atıyorum. Herkese merhaba bu arada tekrar. Mayalardan size yollama şansım elbette olabilir ama maya yapmak çok kolay bir şey. Neden evde kendi mayanızı yapmayasınız? Bugüne kadar çok insana maya yolladım. Çok yorucu. Şu günlerde de evden çıkmak gibi bir ihtimalimiz yok zaten. Yazılar ters duruyor. Evet, ben anlatıyorum, siz not tutun. Ters yazmıyorum. Ekranı görebilmek için anlattım az önce. Ekranın bana dönük olması gerekiyor ki sorularınızı görebileyim. Hepsi buğday olsa olur mu? Bakın hepsi buğday olsa elbette olur. Neden yarı tam buğday, yarı buğday kullanın diyorum. Buğday gruplarının gluteni yüksek. Gluten ağları hızlı çalışır ve daha çabuk aktifleşmesini sağlar. Neden tam buğday kullanın diyorum? Atalık tam buğday grupları karakteristik unlardır. Hazırladığınız maya daha karakterli, daha güçlü, daha benim açımdan tercih edilebilir bir maya olur. Tamamen beyazdan oluşan bir maya Ben tercih etmem. Evet. Hepinize sevgilerimle. Yorumları kapatamıyorum çünkü bu bir soru cevap, anlaşılmayanların anlaşılması için. Çünkü son günlerde DM'de bu konuyla ilgili o kadar çok soru cevaplamaya başladım ki buradan herkesin anlayabileceği şekilde. Mayanız 4. günde hiç kabarmadı. Acele etmeyin. 4. gün, 5. gün, 10. günü bulabilir. 5 ile 10 gün arasında kullandığınız una, suya, ortamın sıcaklığına, nemi birçok etken var. Dondurucuda bekletme şansınız elbette var. Onu biraz sonra anlatayım ama tercih etmem. Katı besleyerek buzdolabında muhafaza etmek daha her zaman tercih edilmesi gerekendir. Tüm süreler hakkında esneklik payımız ne kadar bahseder misiniz? Yani gecikme durumumuz olursa olayı nasıl kurtarabiliriz? Bir de sürelerin önemi nedir? Hangi amaçla belirtilen sürelerde bekletiyoruz? Hangi amaçla? 24 saatten daha uzun bekletirseniz o içine koyduğunuz bir maya hazırlamaya çalışıyoruz. Besin un. Verdiğiniz un aşağı yukarı 24 saat kadar idare ediyor o mayayı, maya oluşumunu diyelim. Yoksa daha uzun beklettiğinizde asitik asit oluşmaya başlıyor. Su bırakmaya başlıyor. Besini yetersiz geliyor. Özellikle maya oluşum aşamasında sürelere sadık kalmak lazım. Ama ekmek yaparken çok esnek onlar. Oynanabilir. Merhabalar tekrar. Gluten oranı düşük unlarla çalışma yaptığımızda tüm aşamalarda dikkat etmemiz gereken ekmek yaparkenden mi bahsediyoruz? Maya hazırlarken biraz zorlar gluten çalışarak maya bakterileri ortaya çıkacağı için ekmek yaparken tabii dikkat etmemiz gereken çok şey var. Beslenmeyi anlatacağım hemen şimdi. Su testini tekrar alabilir miyiz? Bir bardak suyun içerisine, boş bir bardağın içine oda sıcaklığında su koyuyorum. Maya oluşumundan bir kaşık üstüne atıyorum. Üstünde kalırsa mayamız hamur yoğurmaya hazır demek. Eğer üstünde kalmayıp alta çöküyorsa bir kısmı dahi, yani azıcığı çöktü, bir kısmı üstte kaldı, hayır. Yani tamamının üstte kalmasını garanti altına almalıyız. 8. gün oldu, hala su yüzeyinde kalmıyor. O zaman beslemeye devam ediyoruz. Birazcık un miktarını bir tık arttırın. Yoğurt suyu koymadıysanız yoğurt suyu koyun. Kara kılçık elbette kullanabilirsiniz. Siyez